He, salam aziz dostlar, aziz kardeşler. Bak gördüğünüz hayvanlar satılır. Ha, kardeşler. 250 baş hayvanlar da bu. Satılır. Xayiş kanala kanalına abone olasınız. Like vermeyi unutmayasınız. Buyurun bakın aziz kardeşler. da satılır bu hayvanlar. Super hayvanlar bakın. Bir kapın hayvanı Görürsünüz bunları. Böyle çekilen bakın arkadaşlar. Super koyunlardı arkadaşlar. Tumruklara bak arkadaşlar bakın. Sırf Karadolak Bey ile kaldı bakın. <laughs> position